Batihat anlat ha.
Bak böyle çıkar. Çıkar.
Heh.
Çıkar tapatını.
Neyi çıkarayım?
Tapatını. Bunu.
Kedinin kafasını mı?
Hı hı.
Kedim nasıl böyle tırmık atar sana. Yap bakayım nasıl tırmık.
Böyle çıkar. Çıkar onu.
Çok tombiş ama o kedi. Gördün mü? Tüyleri var.
Ama
Tombiş tombiş.
evet bak böyle. Hem de böyle.
Evet, çok tombiş tombiş. Kuyruğunu nasıl sallıyor? Bir de onu göster.
Bak böyle.
Hı, kuyruğunu nasıl sallıyor? <laughs> Nasıl sallıyor kuyruğunu? Böyle böyle kuyruğunu salla.
Bak böyle dalıyor.
Allah. Böyle terliyor.
Evet. Öyle dalıyor böyle.
Kendisi de yumuş yumuş. Böyle.
Evet böyle dalıyor böyle yumuş yumuş.
Yumuş yumuş bakıyor.
Kendi duyuyor da böyle dalıyor.
Evet, kuyruğunu da böyle sallıyor.
Böyle, böyle dalıyor.
Ama kediyi görmeniz lazım ya.
Bak böyle dalıyor böyle.
Evet. Halaya bir de tavşan taklidi yapsana.
Hı?
Tavşan taklidi yapabiliyor musun? Kediler tavşandan korkarmış. Tavşan taklidi yap bir de. Yehi! Benim kızım çok güzel tavşan taklidi yapıyor.
Ben de böyle.
Ben de yapayım. Yehi! Tavşan taklidi çok güzel yapıyor benim kızım, değil mi?
Evet, bir yapıyor. Ana tavşan da taklidi yapıyor.
Evet. Ha gene alan gene ortalığı.
Bu benim mi?
Bu benim, evet.
Bu da bana, bana, bana.